En Leziz Ev Yemekleri mutfağımdan, kanalımdan herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün oğlum için yaptığım doğum günü pastasını sizlerle birlikte beraber yapalım istedim. Gördüğünüz gibi muhteşem oluyor. Dışarıda pastanelerde bile belki bu kadar süslü yoktur. Onun sevdiği şeylerle süslemek istedim ben pastamı. Siz dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Böyle güzel, bol çikolatalı, muzlu bir pastamız oldu. Dilerseniz yapım aşamasına geçelim. Önce bu güzel pastamızın pandispanyasını yapmakla işe başlayalım. Ben böyle yumurtamızın, 5 adet yumurtamızın beyazını ve sarısını ayırdım birbirinden. Önce beyazını bir güzel mikserde çırpalım. İçerisine çok az bir tuz ilave edelim ki yapısını bozalım biraz beyazımızın. Şöyle bir çimdik tuz ekliyoruz. Yüksek devirde eğer böyle bir mutfak şefiniz varsa 2 dakikada çırpıyor ama diğer el mikseriniz varsa da 7-8 dakikada yüksek devirde çırpın. Aynı işlemi görecektir. Kar beyazı olana kadar çırpalım. Yumurtamız kar gibi oldu gördüğünüz gibi. Bunu hemen başka bir kaba alalım. Görüyorsunuz kar gibi oldu. Bu kıvamda olmalı. İyice beyaz olduktan sonra şöyle dökülmeyecek kıvamda olmalı yumurtamızın beyazı. Şimdi yumurtamızın sarısıyla beraber bir su bardağı şekerimizi de rengi açılana kadar çırpalım.
Arkadaşlar mutfak şefime galiba nazar değdi. Çalışmayı durdurdu bir anda. Belki bilmiyorum. Bir kez daha böyle bir şey olmuştu ama sonradan çalışmıştı. İnşallah çalışır. Ben el mikseriyle çırpmaya devam edeceğim yumurtamızın sarısını. Görüyorsunuz biraz rengini açtım. Ben biraz daha çırpıp içerisine yarım çay bardağı ılık su ekleyeceğim birazdan. Evet, şimdi içerisine yarım çay bardağı ılık suyumuzu ekleyeceğim. Bunu neden ekliyoruz arkadaşlar? Onu da hemen söyleyeyim. İçerisindeki şekerimizin bu suyla beraber güzelce erimesini istiyoruz. O yüzden bu suyu ekliyoruz. Hem de yumuşak oluyor kekimiz. Bunun için ekliyoruz suyumuzu. Evet, şöyle 1,5 su bardağı un, 2 yemek kaşığı kakao, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya ekledik. Böyle bir karışım hazırladık şöyle. Güzelce eledik bu arada arkadaşlar bunu. Bunu yumurta sarımızın içerisine koyuyoruz. Artık çırpıcıyla işimiz kalmadı. Şöyle alttan yukarı saat yönüne doğru çevire çevire karışımımızı iyice birbiriyle buluşturuyoruz. Şöyle yumurta sarımızla. Şöyle. Şimdi yumurtamızın beyazını da ilave edelim. Biraz beklediği için böyle altında su birikebiliyor. Onu da ekleyin, hiçbir şey olmaz. Şöyle söndürmeden ben böyle yuvarlak 25 santimlik bir yuvarlak kek kalıbı kullandım. Böyle kilitli. İçerisine yağlı kağıdımı serdim. Kenarlarını yapıştırmak için de tereyağla birazcık yağladım ve aynı boyutta biraz yüksek bir şekilde hatta yağlı kağıdımı serdim. Şimdi içerisine kekimizi koyabiliriz. Kek hamurumuzu.
Olduğu yerde birkaç kez vuralım. Şu köpürcükleri çıksın. Evet, 180 derecede önceden ısıtmış olduğumuz fırına alt üst ayarda pişmeye gönderelim. Şimdi arasına süreceğimiz pastacı kremamızı hazırlayalım. 2,5 su bardağı sütümüzü tenceremize alalım. 5 yemek kaşığı şekerimizi ilave edelim. 1 adet yumurtanın sarısını, 1 kaşık nişastayı, 1 kaşık unu da ilave edip şöyle karıştıralım. 1 paket vanilyamızı da ilave edelim. Çırpıcı yardımıyla güzelce karıştıralım. İyice unu ve nişastası güzelce karışana kadar şöyle çırpıcımızla iyice karıştıralım ocağımıza almadan önce. Kremamız göz göz oldu gördüğünüz gibi. Şöyle kaynadıktan 5 dakika sonra altını kapatabilirsiniz. Kremamız hazır. Altını kapatabiliriz. Soğumaya bırakıyoruz. Tabi soğurken de ara ara karıştırmayı unutmayın ki kabuk bağlamasın üzeri. Soğuduktan sonra krem şantimizi ekleyip iyice çırpacağız bunu. Evet, bunu ara ara karıştırmayı unutmuyoruz. Şimdi kremamız soğudu. İçerisine bir paket krem şantimizi ilave ediyoruz. İyice karıştırıyoruz. Kremamıza şöyle 101'de satılan beyaz çikolata dopingleri var, böyle eritilmiş çikolata. Bunlardan biraz katıyoruz. Daha da güzel oluyor lezzeti. Şöyle göz ayarı, yani şöyle bir 2 kaşık kadar katıyoruz. Hem kıvamı hem de lezzeti çok güzel oluyor. Bunu denemenizi tavsiye ederim.
Evet, gördüğünüz gibi kıvamı bu. Şimdi pastamızı süslemeye geçebiliriz. Hem ara katı hem de dışını sıvamak için pasta kreması kullanacağım burada, hazır krema. 1,5 su bardağı süte ihtiyacımız var. Şöyle 1,5 su bardağı soğuk süte bir paket kakaolu hazır pasta kreması kullanıyoruz. Hem ara katlar için hem de dışını sıvamak için kullanacağım bunu. Evet, bu kadar yeterli. Gördüğünüz gibi katı bir kıvam aldık. Şimdi bunu da bir kenarımıza alıyoruz ve pastamızı süslemeye başlayalım. Ben böyle pandispanyalarımızı şöyle 4 eşit parçaya kestim. Arkadaşlar bu arada burada bir açıklık kazandırmak istiyorum. Pandispanyayı iki kere ben kek yaptım. Yüksek kat olmasını istediğim için böyle öbür kekten de bir parça buna aldım. 4 kat yapmak istediğim için. Siz dilerseniz bir tane pandispanyayı da 3'e bölüp yapabilirsiniz. Ama ben biraz yüksek olmasını istediğim için böyle yaptım. Şimdi dilerseniz şöyle ilk katımızdan hazırlamaya başlayalım. Hazırlamış olduğumuz kremamızı şöyle gelişigüzel koyalım. Kekimizi ıslatmak gerekmiyor arkadaşlar. Çünkü kekimiz baya, baya yumuşak. Kuru bir kek değil pandispanyamız. O yüzden ıslatmak gerekmiyor. Bunu da söylemiş olayım. Böyle damla çikolata kullandım bir de arasına. Tekrar katımıza devam edelim. Şöyle hafif bastırıp. Şimdi ikinci katımız hazır krema olacak. Şöyle hazır kremamızdan koyalım.
Bu kata da muzlarımızı yerleştirelim. Aynı işlemi pastamız bitene kadar katlarımız devam edelim. Şimdi pastamızı sıvama işlemini hazır aldığımız kremayla, hazır kremayla devam ediyoruz. Önce kaşıkla şöyle her tarafına eşit bir şekilde kremamızı dağıtalım ki her tarafı eşit olsun. Düzleme işlemini de en sona bırakıyorum. Burada kenarlar için pasta süsü kullanacağım. Şöyle 101'den aldığım pasta süsünden. Kenarları da şöyle güzel gösterişli olsun istiyorum. O yüzden siz dilerseniz kullanmayabilirsiniz. Tamamen sizin tercihiniz.
Şöyle üzerlerine de süsler ekliyorum. Şöyle güzel gözükmesi için. Küçük külahlarım var böyle süs. Şöyle iki tarafına da. Ben dekor amaçlı böyle çikolata topları kullandım. 101'de satılıyor arkadaşlar. Buradan da bildirmek istiyorum. Şimdi bu çikolatalar ne işe yarıyor? Evet, şöyle göstereyim. Şöyle sırasıyla evet. Şimdi üzerine de rendelemiş olduğum çikolatayı bol bol döküyorum. Pastamızın son hali de bu. Mumlarımızı üfledik. Yazımızı yazdık. Evet. Bol çikolatalı, muzlu, harika bir pasta oldu. Yapanlara, deneyeceklere şimdiden afiyet olsun diyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.